Merhaba arkadaşlar, hepiniz Web Tasarımcı'ya hoş geldiniz. Yine bir yapay zeka videosuyla karşınızdayım. Çok eğlenceli bir içerik olacak. Bugün size Midjourney'nin en iyi, en güzel alternatifini göstermek istiyorum. DALL-E üç çıktı ve bu DALL-E üç aa, nerede bulabilirsiniz? Bing'de bulabilirsiniz. Bing'in kendi görsel kısmında Bing Image, Microsoft Bing diye arattığınız zaman sizi böyle bir siteye yönlendirecek. Tabii ki de Outlook üzerinden giriş yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi güçlendiren görüntü oluşturucusu DALL-E üç. Şimdi buna nasıl görseller tasarlatabiliriz, neler çıkabilir onu göstereceğim. Bakın bu Bing'den tasarlattığım göster-, aa, şey, görseller. Şimdi ben bilmiyorum diyorsanız nasıl komut yazacağımı, ben ChatGPT'den yardım aldım. ChatGPT'ye giriyorum ve burada bakın biraz önce yaptığım komut. Yapay zeka tarafından üreteceğim bir görsel için bana bir komut yazar mısın? Bu görsel süper kahramanlar olsun. Bana uzun yazdı ama buraya upuzun yazamıyoruz. Daha da kısalt dedim ve bunu girdiğim zaman bana şuradaki görselleri oluşturdu. Beraber yazalım. Bana şimdi görsel için çizgi film karakterleri olan ve bu karakterlerden bir tanesinin Bugs Bunny olduğu komut yazar mısın? Yine kısa olsun ve görsel fütüristik olsun dedim. Bana bir komut yazmasını bekliyorum. Bakalım bu uzunlukta bir metni Bing kabul edecek mi? Etmezse daha da kısaltıracağım. Evet. Oluşturuyor. Oluştur diyorum. Yani kabul etti. Burada da ipuçları şeklinde size nasıl yazabileceğinize dair ufak ipuçları veriyor. Bu da aklınızda olsun. Şu an yapay zekayı bekliyorum. Yani Bing. Gerçekten de bana aa, ne yaptı? Bugs Bunny'yi tam olduğu şekilde çıkardı. Fütüristik demiştim. Arkada geleceğe dair fütüristik şeyler var. Ve gördüğünüz gibi gerçekten Bugs Bunny'yi bana öyle bir çıkardı ki Tamamen gerçek bir Bugs Bunny. Diyorum ki peki bunu retro için yazar mısın? Bu sefer Spider-Man olsun ve retro şekilde. Bunu yazdım. Aldım. Buraya yapıştırdım. Oluştur diyorum. Retro bir şekilde bana Spider-Man'in çok güzel görüntüsünü çıkaracağına eminim. Yani Midjourney kadar iyi görseller çıkartmaya başlamış. Sadece önemli olan burada komut yazmak. Evet, gayet retro ve hoş. Bu bir poster yapabilirsiniz bundan. Başka sticker yapabilirsiniz, tasarlayabilirsiniz. Gayet hoş oldu. Ben beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Eğer faydalı olduysa videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.